Merhaba güzel dostum. Bazen sabahları uyandığımızda daha gözümüzü açar açmaz içimizde bir gerginlik hissi belirir. Sanki daha gün başlamadan üzerimize bir ağırlık binmiş gibi. Bu his bazılarımız için yalnızca nadir yaşanan bir durumken kimileri için neredeyse her sabah bir mücadele anlamına gelebilir. Peki bu sabah gerginliği nereden geliyor ve bununla nasıl baş edebiliriz? Sabah gerginliğinin biraz derin köklerine baktığımız zaman aslında sabahları gergin uyanmak sadece bir uyku sonrası yorgunluğu ya da o günün getirdiği sorumluluklardan kaynaklanmaz. Zihnimiz uyanmadan önce bile bir işlem süreci içerisindedir ve geceden taşıdığımız düşünceler bilinç dışında işlenmeye devam eder. Bu yüzden sabah uyandığımızda bazı şeylerin henüz çözülmediğini, belki de biz daha o sorunları tam anlamıyla ele almadığımızı bile fark ederiz. Bu gerginlik günümüzde yaşamın karmaşıklığından, beklentilerin yüksekliğinden ya da sürekli bir şeyleri başarmamız gerektiği hissinden kaynaklanıyor olabilir. Sabahları güne başlarken neden bu kadar zorlanıyoruz? Çünkü çoğu zaman kendimizden ve hayattan beklentilerimizle yüzleşiyoruz. Aslında bunun altında, yani bu sabah gerginlikle uyanmanın arkasındaki temel duygulardan biri kontrol kaybı korkusu. Günün nasıl geçeceği, başımıza neler geleceği konusunda belirsizlikler bizi endişelendirir. Ve aslında bu gelecekle ilgili bilinçli ya da bilinçsiz bir kaygıdır. Zihnimizde dönen senaryolar, işler yolunda gitmezse ne yapacağımızla ilgili olabilir. Ve bu da sabahları bir tür kaygı atağı yaşama hali yaratabilir. Bir diğer sebep ise sürekli yapılacaklar listesiyle uyanmamız. Zihnimiz günün getirdiği sorumluluklara yetişme telaşıyla doludur. Peki gün henüz başlamadan neden bu kadar baskı altında hissediyoruz? Çünkü zihnimiz o kadar fazla beklenti yüklü ki her şeyi doğru yapmamız gerektiğini düşünüyor da olabiliriz bir yandan. Ve bu düşünceyle uyanmak sizi daha uyanır uyanmaz yorgun ve bitkin hissettiriyor olabilir. Bu sabah gerginliği çoğu zaman yetersizlik korkusu ile de el ele gider. Uyandığımızda sorumluluklarımızı tam anlamıyla karşılayıp karşılayamayacağımız konusunda bir şüphe yaşıyor olabiliriz. Bu kişisel, profesyonel ya da ilişkisel bazda olabilir. Kendimize sorduğumuz soru şudur. Bugün karşıma çıkacak zorluklarla gerçekten baş edebilecek miyim? Bu durumun altında bazen başkalarının beklentilerini karşılayamama korkusu da yatar. Özellikle başkalarının gözünde başarılı ya da yeterli olma kaygısı sabahları uyanır uyanmaz bizi saran bir gerginliğe dönüşebilir. Kendimize dair yüksek beklentilerimiz, içsel eleştirilerimizin devreye girmesine yol açar ve bu da bizi günün daha ilk saatlerinde bir stresin içine sokar.
Bu yüzden güne sakin başlamanın yollarını konuşalım. Bir, sabahları yavaşlamak lazım. Uyandığımızda acele etmemenin ne kadar önemli olduğunu fark etmekle başlamalıyız. Günün temposuna hemen kapılmak, zihninizdeki karmaşayı daha da büyütür. Uyanır uyanmaz yapmanız gereken işlerin zihninize dolup taşması normaldir. Ama bunlar için hemen harekete geçmek zorunda değilsiniz. İlk adım kendinize kısa da olsa bir mola tanımak. Uyanır uyanmaz güne başlamak yerine gözlerinizi kapalı tutarak veya birkaç dakika nefesinize odaklanarak, bir bardak su içerek ve sonrasında yüzünüzü yıkamak gibi ritüellerle, eğer kendinizi gergin hissediyorsanız bu duyguyu bastırmaya çalışmak yerine fark etmekle başlayabilirsiniz. Tamam, şu an gerginim ama bu hisse kapılmak zorunda değilim düşüncesi gerginliği biraz hafifletebilir. Bir diğeri duygularınızı kabul etmek. Sabahları hissettiğiniz gerginlik sizi kötü bir güne hazırladığı anlamına gelmez her zaman. Aslında bu vücudunuzun ve zihninizin size bir şey anlatmaya çalıştığını gösterir. Bu noktada önemli olan bu sinyalleri fark edip onlara kulak vermek. Duygularınızı kabul etmek, onları yok saymak yerine anlama çabasına girmek. Sabah gerginliğini yönetmenin en etkili yollarından biri budur aslında. Kendi kendinize sorabileceğiniz sorular şunlar olabilir. Neden bu sabah gerginim? Ya da hangi düşünceler veya endişeler beni bu hale getiriyor? Belki de bir toplantı, önemli bir konuşma ya da yapmanız gereken bir iş baskı yaratıyor olabilir. Ancak bu sorularla sadece duygularınızın kaynağını bulmaz, aynı zamanda bu hislerin sizi ele geçirmesini önleyebilirsiniz. Bir diğer yapabileceğiniz şeyler gerçekçi hedefler belirlemek. Sabah gerginliğinin altında çoğu zaman tüm günün sorumluluklarını bir anda üstlenme hissi yatar. Uyanır uyanmaz aklınıza gelen hemen her şeyi halletmeliyim baskısı gününüzü başlamadan bitirir. Bu yüzden sabahları yapmanız gerekenleri bir anda düşünmek yerine onları daha küçük parçalara ayırmak çoğu zaman çok faydalıdır. Sabah uyandığınızda önce o günkü en öncelikli görevlerinizi belirleyebilirsiniz. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz mesela. Bugünün sonunda başardığımı hissetmek için tek bir şey yapacak olsam bu ne olurdu? Bu şekilde bir odak noktası seçmek sizi sürekli bir telaştan ve yapmanız gerekenler listesine boğulmaktan kurtarır. Küçük ama anlamlı adımlar atarak güne başlamak üzerinizdeki baskıyı hafifletir. Bir diğeri kendinize karşı biraz nazik olmanız. Sabahları kendinizi gergin ve baskı altında hissettiğinizde bu duyguların zayıflık ya da başarısızlık anlamına gelmediğini hatırlamak önemlidir. Hepimizin hayatında inişler ve çıkışlar olur. Her sabah mükemmel hissetmek zorunda da değiliz. Kendinize karşı nazik olmak, içsel eleştirilerinizin yerine şefkatli bir iç ses geliştirmenize yardımcı olur. Bunun için Sabahları kendinize küçük olumlamalar yapabilirsiniz. Örneğin, bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım ama mükemmel olmak zorunda değilim gibi. Güne daha rahat başlamanızı sağlar bu tür olumlamalar. Özellikle sabah gerginliğinin sebebi başkalarına yetişmek ya da onları hayal kırıklığına uğratmaksa unutmayın ki her zaman herkesi memnun edemeyiz. Ve bu sizin değerinizden bir şey kaybettirmez. Bir diğeri de sabah rutinlerinizi yeniden değerlendirmek. Sabahları gergin uyandığınızda o gerginliğin günün geri kalanına yayılmaması için küçük ritüeller eklemek faydalı olabilir. Sabahları hemen telefonunuza sarılmak ya da yapılacaklar listesine dalmak ya da hemen posta kutunuza bakmak yerine birkaç dakika kendinize ayırın. Bir bardak su içip ardından yüzünüzü yıkamak gibi bir ritüel oluşturulabilir. Bunun yerine bir yürüyüş, hafif bir egzersiz, sevdiğiniz bir içecek eşliğinde sadece kendinizle biraz vakit geçirmek bile zihninizi yavaşlatabilir. Eğer sabahları zaman kısıtınız varsa bile sadece 5 dakika kendinize zaman ayırmak bile fark yaratabilir. Bu bir meditasyon olabilir, bir nefes egzersizi olabilir ya da sadece sessizce oturmak ve nefesinizi dinlemek olabilir. Kısacası günün hemen başında kendinize bir miktar yatırım yapmanız gerek. Bu güne daha merkezlenmiş bir zihinle başlamanıza yardımcı olur. Bir de olumsuz düşünce döngüsünden çıkmayı bilmek gerek. Çünkü sabah gerginliği çoğu zaman olumsuz düşünce döngüleriyle beslenir. Ya her şey yolunda gitmezse, yeterince iyi değilim gibi olumsuz düşünceler daha uyanır uyanmaz günümüzü olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Bu düşünceleri fark etmek ve onları sorgulamak güne daha olumlu başlamanın anahtarıdır aslında. Olumsuz bir düşünce fark ettiğinizde kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Bu gerçekten doğru mu? Ya da bu düşünceye inanmak bana nasıl hissettiriyor? Bu sorgulamalar düşüncelerin sizi yönetmesi yerine sizin onları yönetmenize yardımcı olabilir. Ve bir de şu an içinde bulunduğunuz anı kabul etmek gerek. Çünkü gün başlamadan önce kaygılar, yapacaklarımız, yetişmemiz gereken yerler ya da çözmemiz gereken sorunlar aklımıza hücum ederler. Ama bu kaygıları bir kenara koyup o anda bulunduğumuz anı kabul etmek zihnimizi sakinleştirir. Sabahları uyandığınızda o an orada olduğunuzu, yatağınızda güvenle uyandığınızı, yeni bir günle karşı karşıya olduğunuzu hatırlamak bile sabah gerginliğini hafifletebilir. Çünkü her gün aslında yeni bir başlangıç ve her gün kendimize yeni fırsatlar sunar.
Gerginliği yönetmek konusunda toparlarsak, sabah gerginliği günümüzün hız ve beklentileriyle iç içe geçmiş bir durumdur. Fakat bu gerginlikle başa çıkmanın yollarını bulmak, günün nasıl geçeceğini de doğrudan etkiler. Kendinize küçük bir nefes alanı yaratın. Duygularınızı kabul edin ve mükemmel olma baskısından kurtulun. Unutmayın, gün denizde başlayan bir yolculuk gibidir. Sabahları kalktığınızda dalgalar her zaman sakin olmayabilir. Bazen rüzgar güçlü eser, bazen deniz durgundur. Ama bir yelkenli gibi siz de rüzgarın ya da dalgaların gücüne kapılıp gitmek zorunda değilsiniz. Rüzgarın nereden estiğini fark etmek, yelkenlerinizi ne tarafa açacağınızı bilmek demektir. Sabahları gergin uyandığınızda bu rüzgarın size karşı esiyor olduğunu hissedebilirsiniz ama yelkenlerinizin kontrolü hala sizin elinizde. Rüzgarı tamamen değiştiremezsiniz ama onunla nasıl yol alacağınızı belirlemek sizin kararınızdır. Güne sakin başlamak, o anki dalgaları ve rüzgarı kabul edip yelkenlerinizi doğru yönde açma becerisidir aslında. İzlediğin için teşekkürler. Soruların veya katkıların olursa benimle paylaşırsan mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.